Hepimizin farkında olarak ya da olmayarak günlük hayat içinde stresle başa çıkmak ve daha mutlu bir insan olabilmek için uyguladığı bir takım şeyler vardır. Bu davranışların bazıları hayatımıza alışkanlık olarak geçmiş olup, yani biz farkında olmadan gündelik yaşantı içerisinde kendiliğinden ortaya çıkmaktadır. Ama stres düzeyimizi düşürmekte ve daha mutlu bir insan olabilmek noktasında çabalarımızı da sonsuz derecede destekleyebilmektedir. Bugün üzerine konuşacağımız maddeler bazılarımızın gündelik yaşantıda zaten alışkanlık olarak uyguladıkları şeyler ama sizler de buralardan kendilerinize bir takım dersler çıkarabilirsiniz. Belki gündelik yaşantınıza, gündelik alışkanlıklarınız içine bunları dahil edebilirsiniz. Böylece günlük yaşam pratiğinde daha mutlu bir insan olabilmek için kendiniz için önemli bir gelişmede bulunmuş olursunuz. Özellikle stresin ortaya çıktığı anlarda bazı insan stresini reddedebilir, bununla yüzleşmekten kaçınabilir. Fakat bazı insanlar da bir alışkanlık çerçevesinde stresle başa çıkarlar. Yani burada ne yaşadıklarını ve neden yaşadıklarını sorgularlar. Kendilerine bu durumu düzeltebilmek için neler yapıp yapamayacaklarını sorarlar. Belki de hayat içinde değiştirmeleri gereken çok ufak bir iki pratik değişiklik gerekiyordur. Fakat bazı insanlar bunu görmezden geldikleri için aslında daha mutlu bir insan olabilmenin de önünü kapatırlar. Kaygıların birçoğunun ortaya çıkış ve besleniş hikayesi aslında geçmiş ve geleceğe tabidir. Yani ya geçmişte yaşadığımız bazı olayların etkisinden çıkamıyoruz ya da gelecekte olmasını istediğimiz bazı şeylerin olmayacağından kaygı duyarak bugünümüzde aslında mutluluğu yakalayamıyoruz. Öyleyse bunun içinden çıkabilmek için çok basit bir alışkanlığımız var. Anın tadını çıkarabilmek. Yani tam olarak bugün ne yapıyorsan, bugün tam olarak hangi aktivitenin içindeysen aslında onu yapmak ve onun mutluluğunu yaşamak en doğrusudur. Hata yapmak aslında denediğinizi gösteren, sizin bu hayat içinde çabalayan bir insan olduğunuzu gösteren en önemli parametrelerden birisidir. Fakat hataların etkisinde çok fazla kalmak ya da hatalarınızı tamamıyla reddetmek aslında sizin yine daha mutlu bir insan olabilmek için önünüze koyduğunuz bir engeldir. İnsanların özellikle de yaşantılarıyla ve geçmişlerinde unutamadıkları bazı kötü olaylarla mücadele edebilmelerinin en önemli anahtarı bunlarla barışmaktır. Yani bu olguları kabul etmektir. Aslında hata yaptığınız bir durum içinde, evet ben hata yaptım ve bu hatamı kabul ediyorum. Buradan şu gibi dersler çıkarttım ve bundan sonraki yaşantımda bunları yapmayacağım diyebilmek sizin daha mutlu, daha pratik ve daha özgür bir insan olmanızı sağlayacaktır. İnsanın kendini kandırması aslında birçok olguda aleyhine bir durumdur. Yani beklediği, öngördüğü sonuçları elde edemez çünkü kendi aklında farklı bir tasarımda bulunmuştur. Ama biz burada birazcık zihnimizi yanıltabiliriz. Özellikle de insan gülümsediği sürece, yani yaşadığı olgularda ya da karşılaştığı kişilerle kurduğu diyaloglarda gülümseyerek kendini ifade ettiği sürece zihin aslında pozitif olgulara daha fazla odaklanır. Yani bu bir çeşit beyninizi, zihninizi pozitif yönlü aldatmak, pozitif yönlü ufak tefek hileler yapmaktır. Siz ne kadar çok gülümser şekilde olayları karşılarsanız, güleç bir ifadeyle olayları karşılarsanız aslında o kadar çok hayat içindeki negatif etkileri de azaltmış olacaksınız.
Daha mutlu olan ve hayatın negatif etkilerini birazcık daha pasifize eden insanların bir önemli alışkanlığı da turist gibi yaşamaktır. Şimdi nedir bu turist gibi yaşamak? Keşfetmek, hayattan zevk almak ve risk almaktan çekinmemek. Yani basitçe yeni bir yere gitmişsiniz gibi düşünün. Yeni bir yeri keşfediyor gibi düşünün kendinizi. Fakat hayat da böyle aslında. Hayatın içinde hala keşfedebileceğiniz birçok şey var. Dolayısıyla siz aslında günlük rutinlerinizden sıyrılıp da bir turist gözüyle olayları yaşamaya başladığınızda aslında hayatın negatif etkilerini de geriletmiş oluyorsunuz. Bu sefer yeni ve pozitif olguların, sizi daha mutlu edecek, daha mutlu kılacak olguların hayatınıza girmesine de sebebiyet vermiş oluyorsunuz. Öyleyse bunu yapmaktan çekinmeyelim. Özellikle de yenilikler konusunda, yeniliklere açık olmak konusunda bir insanın kendisini geliştirebilmesi demek aslında daha mutlu bir insan olabilmesinde yolunu açması demektir. Çok iyi olabilmenin aslında çok karmaşık olabilmekle ilgisi olduğu gibi yanlış bir inanış var. Yani çok karmaşık işlerden sanki çok iyi sonuçların çıktığını düşünebiliyoruz bazen. Fakat aslında hayat böyle bir şey değildir. Aslında hayat basitlik ve sadelik üzerine kuruludur. Yani bir yerde bir şey ne kadar çok basitse, basitçe elde edilebiliyorsa, sade bir şekilde sunulabiliyorsa aslında o pratikte o kadar faydalıdır diyebiliriz insan için. Genel anlamda bu ifade böyledir. Fakat aslında hayatımıza da bizim bunu uyarlamamız lazım. Hayat içinde kargaşalardan çoğunlukla uzak durmak, karmaşık durumları mümkün olduğunca sadeleştirmek ve basit hale getirebilmek sizin daha mutlu bir insan olabilmenizin yolunu açar. Çünkü siz bir yerde oturduğunuzda aklınızda böyle karmaşalar içinde, kavram kargaşalar içinde boğulurken aslında mutlu olacağınız olguları çoğunlukla gözden kaçırırsınız. Ama bunları pasifize ettikçe, daha sade bir yaşam formuna büründükçe aslında daha mutlu bir insan olmanın da yolunu açmış olacaksınız. Mutsuzluğu geriletmek ya da mutluluğu biraz olsun daha fazla yakalayabilmek. Tabii ki bunda aslında günlük aktivitelerinde yeri hiç yadsınamayacak kadar fazladır, değil mi? Özellikle de açık hava aktiviteleri. Mesela sizlerin işte bu güzel havalarda şu anda bahara da girmiş bulunuyoruz. Artık havalar bundan sonrasında ısınıyor. Tabii ki şu an mevcut kısıtlamalı süreçler içerisinde bunları belki de çok fazla yapamayacağız ama en azından daha güzel günlere kavuştuğumuzda işte doğa yürüyüşleridir. Bunun dışında sevdiğiniz bir takım aktivitelerdir ama bunların özellikle açık hava aktiviteleri olması önemli. Açık havada bunları yapabilmeniz önemli. Yani oksijenle buluşmak, işte hayvanlara dokunmak, bütün bunları yapmak aslında sizin daha mutlu bir insan olabilmeniz için kazanmanız gereken bir alışkanlıktır. Genel olarak daha mutlu olarak ifade edebileceğimiz insanların bir başka alışkanlığı bir listeyle yaşamaktır. Yani bu şu demek değil, bütün gününü planlamak değil. Fakat bu listenin içinde sizin aslında planlarınız, bundan sonra gerçekleştirmek istediğiniz hedefleriniz ve belki de uzak durmanız gereken, prensibinizi çiğneyen durumlar yer alabilir. Şimdi siz eğer zihninizde böyle bir liste taşıyorsanız çok muhtemel hayat içinde karşılaştığınız bir takım güçlüklerle mücadele ederken bunu kullanırsınız. Yani dolayısıyla aslında sizi üzen, sizi negatif anlamda etkileyen olguları hayatınızdan kapı dışarı çıkartmak için de bu önemli bir yer tutacaktır. İletişim içinde olduğunuz insanlarla aranızda sergilediğiniz diyaloglar o insanların zihninde daima kalmaya devam eder.
Yani bu bağlamda sizin kibar davranışlarda bulunan bir insan olmanız, düşünceli hareketlerde bulunuyor olmanız aslında karşınızdaki insan nezdinde de oldukça iyi karşılanacaktır. Sizin iyi bir insan olduğunuz düşünülecektir. Pozitif ve yüksek enerjili bir insan profili sergileyeceksiniz. Öyleyse kibar davranışlar da aslında daha mutlu olması gereken kişiliğin içinde sakladığı bir çeşit alışkanlıktır. Sürekli olarak bahsettiğimiz değer yargıları ve hayat prensipleri. Özellikle hayat prensiplerimizi ve değer yargılarımızı neye göre belirliyoruz? Kendimize bu soruyu sormakla işe başlayalım. Çünkü burada önemli bir ayrıntı var arkadaşlar. Eğer değer yargılarımız bir takım işte çevreden duyduğumuz, çevreden direkt olarak aldığımız başkalarına ait olaylarsa bunlar çoğunlukla bizim nezdimizde hurafe olarak geçecektir. Yani başkalarının değer yargılarına biz hiçbir şekilde sorgulamadan peşinden gidemeyiz. Böyle bir şey yapmamalıyız. Bizim kendi değer yargılarımız aslında kendi kültürel yapımız, kendi örf ve adetlerimiz, belki de kendi geçmişimizden kaynaklanmalıdır. Yani tamamıyla bireysel olmalıdır bunlar. Geçmişte edindiğimiz tecrübeler, bugün edindiğimiz tecrübeler, belki yarın gerçekleştireceğimiz yeni tecrübelerle alakalı elle tutulur ve somut değer yargıları oluşturabilmeliyiz. Bugün hayat içinde insanın daha mutlu olabilmesi için uygulayabileceği 10 tane alışkanlıkla alakalı konuştuk. Dediğimiz gibi bunlar aslında hayat içinde bir alışkanlık formuna döndüğünde ancak insanı daha mutlu kılabilir. Belki de bunları uygulaya uygulaya, yani bu maddelerin hepsini uygulamak da şart değil ama kendinize uygun bulduklarınızı hayatınıza böyle birazcık yansıtmaya çalışmak sizin için daha faydalı olabilir. Bu video bir tedavi amacıyla çekilmemiştir. Tamamıyla kişisel gelişim amacı güdülmektedir. Beni izlediğiniz için, videomu beğenip kanalıma abone olarak destek verdiğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Yeni içeriklerde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.